Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik, kıyır kıyır el açması ıspanaklı börek yapacağız. İnanın çok kolay. Tek tek açmak yerine bezeleri üst üste koyarak çok pratik bir börek yapacağız. Öncelikle yoğurma kabımızın içine bir kilo unumuzu alıyoruz. Bir kaşık, bir yemek kaşığı tuz ekliyoruz. bir bardak süt, bir çay bardağı sıvı yağ, üç bardak da suyu azar azar ilave ederek yumuşak bir hamur yapacağız. iki bardak suyumuzu koyduk. Yedire yedire. Şimdi üçüncü bardağı da koyacağız. İnanın çok kolay. Yaptıktan sonra devamlı bu şekilde yapmak isteyeceksiniz. Hamurumuz toparlanmaya başladı. Masanın üstüne aldık daha rahat yoğurabilmek için. Pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuracağız. Bir taraftan yağımızı hazırlayalım. yüz elli gram margarini eritiyoruz. Üzerine de bir su bardağı sıvı yağ koyduk.
Hamuru bezelere ayırıyoruz. Toplam otuz altı beze çıkarttık. on sekizi alt katı için, diğer on sekizi de üst katı için ayrı ayrı yağlayarak açacağız. İlk bezemizi açıyoruz. Servis tabağı büyüklüğünde açıp bir kaşık yağla yağlayıp üst üste on sekiz tane bezeyi koyacağız. Bezelerimiz cevizden biraz daha büyük olacak. Katlar kesinlikle birbirine yapışmıyor arasına bol yağ sürdüğümüz için. İsterseniz tereyağı da karıştırabilirsiniz yağınızın içine, daha lezzetli olur. Fırça yardımıyla her tarafına eşit şekilde yağı sürüyoruz. Evet, her bezenin arasını yağlıyoruz. Tepsinin içinde yağlıyoruz. Yağlar etrafa akmasın diye.
Evet, yağlama, yağlama işlemimiz bitti. on sekiz tane bezemizi üst üste koyduk. En üstünü yağlamıyoruz. Un serpip merdane ile açacağız. Ara sıra alt üst yapalım. En altta kalan çünkü yufka küçük kalıyor. Çok yumuşak bir hamur zaten. Arasında da yağ olduğu için fazla zorlanmadan açılıyor. Tepsimizin büyüklüğünde açacağız. Evet, ilk bezemizi açtık. Daha önce yağlı olan tepsimizin içine koyuyoruz. Düzgünce yerleştiriyoruz. Ve arasına daha önceden hazırladığımız ıspanaklı harcımızı koyuyoruz. Ispanaklı harç için yarım kilo ıspanağı temizleyip ince ince doğradık. İki tane soğan da kavurduk ve üzerine bir tane yumurta kırdık. Hafif soğuduktan sonra arasına bu harcı koyduk. Siz isterseniz peynirli ya da kıymalı yapabilirsiniz. İkinci bezemizi de açtık neredeyse. Bezeleri hazırlayıp daha sonra açarsanız daha pratik olur. Hem yağlı olan hamur daha çabuk açılıyor.
İkinci bezemizi de açtık. Tepsinin büyüklüğünde de yerleştirdik. Bu kadar kolay ve pratik bir börek. Şimdi kalan yağımızı üzerine gezdireceğiz. Yağı ne kadar bol olursa o kadar çıtır çıtır kayır kayır bir börek olur. Fırçayla eşit olarak her tarafına yayıyoruz yağı. Evet, fırınımıza koyduk. Daha önce ısınmış olan yüz seksen derece fırında yaklaşık yarım saat kırk beş dakika üzeri kızarana kadar pişirdik. Şimdi kesiyoruz, dilimliyoruz. Servis tabağına alacağız. Siz de görüyorsunuz, keserken bile dağılıyor. Kıyır kıyır bir börek. Yerken ağızda dağılıyor. Servis tabağına aldım. Gördüğünüz gibi katlar hiç yapışmadı. Kat kat kıyır kıyır bir börek. Herkese tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlara bir kalp bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.